Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen poğaça tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına dört buçuk bardak kadar un aldım. bir paket instant maya, iki yemek kaşığı kadar toz şekeri ekledikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırdım. Ortasını havuz şeklinde açtım. bir bardak ılık süt, bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım bardak kadar suyum var. Birazını ekledim. Yine aynı şekilde yarım bardak kadar sıvı yağım var. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar dibinde bıraktım. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda yarım bardak kadar su kullandım. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar üç dört dakika kadar güzelce yoğuruyorum. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra ayırdığım sıvı yağını da üzerine döktüm. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamur kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur yoğurdum. Hamurun üzerini kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar mayalandırıyorum. Hamurumu yaklaşık yarım saat kadar mayalandırdım. Hamuru tezgaha alıyorum. Hamurumu şöyle bir toparladıktan sonra hamur kartı ile on iki parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Büyük olan parçalardan küçük olanlara ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç dinlendirme yapmadan yapım aşamasına devam ediyorum. Hamurları oval olacak şekilde açıyorum. İster tekli ister çiftli olarak açabilirsiniz.
İç malzemesi için ben peynir kullanacağım. Dilediğiniz iç malzemeyle bu tarifi yapabilirsiniz. Çikolatalı olarak da çok yakışıyor. Sürekli olarak yaptığım bir tariftir. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hamur yeteri kadar açtıktan sonra odasında yumuşamış olan tereyağını bir bıçak yardımıyla sürüyorum. İsterseniz margarin veya vita yağı da kullanabilirsiniz. Elinizin altında yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağı sürdükten sonra çok da sıkı sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Uç kısımlarını güzelce birleştirip silindir şekline getiriyorum. Hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra on beş yirmi dakika kadar dinlendiriyorum ki daha rahat bir şekilde şekil vermek için. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Poğaçalarımın ilk aşamasını tamamladım. Üzerini kapatıyorum. on beş yirmi dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurları dinlendirdikten sonra videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum.
Elimle biraz büyüttükten sonra oklava yardımıyla bu şekilde büyütüyorum. Eğer bu şekilde açmakta zorlanıyorsanız üzerine bir buzdolabı poşetiyle kapatıp o şekilde açabilirsiniz. Daha güzel ve daha düzgün açılıyor. Bir tatlı kaşığı kadar içten koydum. Ben peynir koydum. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Birkaç tanesini elimle açtım. Birkaç tanesini de bu şekilde poşetle gösteriyorum. Üzerine poşet konulduğu zaman daha rahat açılıyor. Bu taktiği de deneyebilirsiniz. Poğaçaların hepsini hazırladım. Tepsiye almadan önce üzerini bir bıçak yardımı ile verev olacak şekilde kesiyorum. Kesikleri biraz derin atıyorum. Pişerken güzelce açılıp kabarsın diye. Bu şekilde hazırladıktan sonra yaklaşık yarım saat kadar tepsi mayası yaptım. Havalar biraz soğuk olduğu için yarım saat kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Tepsi mayasını yaptıktan sonra üzerine yumurta sarısını sürüyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar süt karıştırdım. Poğaçaların havasını söndürmeden yavaş yavaş sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar. Çok güzel bir şekilde de piştiler. En ufak bir hamurlaşma yok. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.